Oynuyorum ama yaptığım her şeyi yaratıcıdan alabiliyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğendiyseniz hadi videoya geçelim. Hayır, videoya geçmiyorum. Abonemi yüz yaparsanız beni mutlu edersiniz. Beni mutlu etmek için de o kırmızı butona basın. Hadi iyi seyirler. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yaptığım yapılar, yaptığım her şeyi yaratıcıdan alabiliyorum. Yani ben mesela bir buz yapmaya çalıştım. Yani mavi bir şeyden böyle kare bir şey yaptım. Onu yaratıcıdan alabiliyorum yani. Mesela elinde çim blok mu alması lazım? Bu oyunda o çim bloğu alabileceğiz. Ama bunu yap yapmak için bize bir çim blok için toprak falan filan lazım. Hadi ağaç yapalım. Ya ben yanlış yaptım bu arada. Ya kıramıyorum. Neyse tamam, bunu kırayım. Ayaktayım belki. Görüyorsunuzdur. Ha, oturdum şimdi. Abi ne yapıyorsun orada? Abi işini yapıyor. Kötü birisi yok bu köyde. Aa, soyulmuş cam yapıyorum. Ve ayrıca yanımızda bir e, şey var. Oo, elma almıyorum. Oo, oh, oh, oh. Güzel şeyler çıktı. Şimdi sıra o düşündüğünüz şeyde arkadaşlar. Ee, bir yapayım bunu. Heh, yaptım. Aslında kask ne işime yarayacak bilmiyorum. Neredesin golem? Tamam. Golemimiz burada. Bir dakika ben. Aha! Demir golemimizi güçlendirdik. Can verdik ona. İki tane demir harcadım boşu boşuna senin yüzünden. Biliyor musun? Bana güllerini verme. Hı. Tamam. O zaman ben bir kar bloğu alamıyorum. Çünkü yaratıcıda kar bloğu yok. O zaman nasıl yapabilirim? Birazcık toprak alayım. Aklımda bir fikir var. Ben şimdi şöyle bir şey yapsam size örnek veriyorum. Ee, dur. Bir tane daha toprak lazım bana.
Ee, şöyle. Aa, pardon yanlış yaptım. altı bir. Tamam, bunu çektim mesela. Ee, ben bundan nasıl alayım? Ee, bir şey var aklımda arkadaşlar. Oyunda tabii ki de yoktur o blok ama örnek yani. Ee, şimdi dört tane kar blok lazım. O yüzden birazcık daha topluyorum. Birazcık kar toplayacağım. Örnek yani arkadaşlar, size örnek yapıyorum. Aha dört tane. Ben bu karın içine girsem giremiyorum. Abi neredesiniz? Bakın köyünüze baskın. Aha orada elini alır bundan. Evet. Bakın mesela böyle bir şey yaptım ben. Yaratıcıya girip alacağım. Ama başka bir şey almıyorum. Zaten durdurma yok. Ee, aslında çim blok lazım değil mi? Bakın arkadaşlar envanterimde hiçbir şey yok. Dur var altmış dört tane alayım. Ben hepsine altmış dört tane alacağım. Oyunda böyle bir blok elde edilmediği için aslında çim blok aldım. Bakın elimde gördüğünüz gibi hile olmadan aslında bir modda, yani mod, evet bu bir modda çim blok elde ettiniz. Yani işte böyle bir şey. Bu arada arkadaşlar bu modda mod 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 do mod mod mob mod do do <laughs> Crafting modu unuttum. Şöyle mağaraya iniyorum. Aklıma bir şey geldi. Elmas cevheri alma yolu var ki. Ha, ben bu arada kova yapmayı unuttum. Kova yapayım aşağı. Yoksa nasıl ineyim ben? Biraz su lazım olacak. Şurada bir yerde su görmüştüm ben. Nerede? Ya bakın burada bir yerdeydi su. Hah. Aldım. Enerji atacağım, enerji. Enerji atacağım. Ee, ilk ya suyu koydum. Enerji atamadım. Ya suyu koyuyorum, enerji atamıyorum işte ya. Bakın su bloğu var. İşte Minecraft'ta su bloğu. İşte aa yüzüm diye tarif açtım.
Aa, orada blok var. Çok garip. Abi orada su bloğu var. Suya atlıyor. Oyuna su bloğu eklemenin yolunu buldum arkadaşlar. Hala var mı o su bloğu? Abi orada su bloğu var. Suya bakın atlıyorum. Atlıyorum. Ölüyorum. O zaman bir dakika, ben oraya bir yere ben mesela bir yere su koyduğumda o zaman şey olacak. Çiçekle sandık mı oluyor ya? Çiçek aldım. Sandık kitabı açık. Şimdi ben buraya su koydum. O su kalmalı. Hayır. Abi niye böyle? Bak son deneyişim. Yani bu sefer enerji atacağım. Dayanamıyorum. Yes be. Ha, buradaki yalan da aldım onu. Oyunun bir bug'ıydı işte. Elmas arayacağım. Elmas çıkar mıdır arkadaşlar? Çıkar derse abone olun. Çıkmaz derse yorum yazın. Çıkmaz diye. Böyle bir yer var. Buraya girmeyi tercih ettim yani. Oh, elmas var. Ee, tamam. Aşağısı da varmış. Aşağıya da bakalım. Bakalım aşağılara. Dikkatli. Çok dikkatlice bakalım. Ve elmasımız var burada. Çok iyi. Şunu da alınca elmas kazmamız önümüzde olacak. Bakın elmas kazmamız var. Demek demir kazmamız artık yok. Demir kazma gider misin? Bak, tahta. Tamam, bana bu kadar elmas yeter. Bir tane daha elmasım olsa aslında tabii ki de. Ah hayır. Elmasım olsa da tabii ki de yaparım da. Aa, elimde için blok var. Bloklarla çıkabilir mi yani? Boşu boşuna yapmadık öyle örneği. Örnek derken lazım oldu işte. Şuraya atlarım bence. Atlayamadım. Tamam. Şuraya şunu koy. Haydi Allah haktır Allah. Çık yukarı. Şimdi bloğum var. Şimdi blokla çıkacağım. İlk defa böyle bir şey yapıyorum arkadaşlar. Şimdi blokla yukarı. Selamlar. Artık abim kendine kanal açacakmış. Artık bu kanalda tek başımayım. Abim kendine yeni kanal açtığında arkadaşlar abimle ilgili bir short videosu çekeceğim. Üzüntülü anılar.
Ben elmas cevheri yapacağım dedim de azıcık taş lazım. Ama mağaraya inmek istemediğim için şöyle bir şey yapacağım. Arkadaşlar ilk defa bir, bir sürü elmasım olacak. Abi, bir sekiz tane daha almam lazım. Tamam. Şunda da sekiz tane yapmışım zaten. Yaptığım yapılar oluyor. Videosundayız zaten. Birinci elması oraya. İkinci elması da oraya koyunca artık alabiliyoruz elmas cevheri. Tamam. Elmas cevheri alacaktım. Elmas aldım yani. Neyse iki tane daha arttı işte. Daha ne isteyelim? Arkadaşlar ben bu elmaslarla bir, bir şey yapacağım. Ya ben en mantıklısını yaptım. Yani onu yaptım. Yani yapıyorum. Ee, tam kaskım sen ee, şöyle. Şu anda tam bir savaşçı gibi hissediyorum arkadaşlar kendimi. Erooni taktiği diye buna denir arkadaşlar. Ay yeni kaskımı aldım. Başka ne yapabilirim? Aa, amatist vardı aşağıda. O zaman amatist blok alabilirim. Amatist blok ne işime yarayacak? Ne kadar olmuş bu arada, ben bir bakmayı unuttum. on bir. Bu arada ben yaptığım bloklar canlanıyor videosu yapmıyordum. Demek ki düşündüğüm şeyi yapabilir miyim? Evet evet yaparım yaparım. Ve alıyorum arkadaşlar. Ya böyle bir şey olmaz ya. Aşağı iniyorum. Ee, ne yapabilirim? Ya bana ne lazım oluyor? Ona bakacağım. Bakın bakın enerjim var. Enerji. Enerji yokmuş dermiş. Bu arada arkadaşlar bakın giderken pelerinim. Hayır. Hayır. Ya oğlum suyu koydum. Suyu koydum. Tamam suya atlayayım ben de. Ne kadar güzel bir mağara. Tamam. Ama ben nasıl taş yapabiliyorum peki? Bir dakika bir dakika. Aklımda bir şey var şu anda benim.
Şaşıracağınız bir şey yapacağım arkadaşlar. Çok şaşıracağınız bir şey yapıyorum. Bakın bakın iyi izleyin. Ama senin çıkman lazım beyefendi. Yani taş beyefendi diyecektik galiba. Ee, sen de çık. Son olarak tamam. Daha çok taşım oldu işte. Şimdi ben böyle bir kırk taş alabiliyor muyum? Ya kırk taş yaptım, nasıl olsa kırk taş almam. Evet. Ya arkadaşlar böyle bir şey yapabildim işte. Arkadaşlar arkadaşlar. Bakın bakın bakın. O havlu sarma. Bakın bakın iyi izleyin yani. Şöyle. O havlu sarma Erooni. Ben şu elmaslarımı alayım. Şimdi elmaslarımı dağıtmayayım. Aa, elmaslarım kayboldu birkaç tane. otuz üç tane. Daha çok var da. Ha, amatist. Bakın bakın gidişe bak. İyi izleyeceksiniz arkadaşlar. Abi dakika. Daha çok elmasımın olmasına katkıda bulunuyor. Aa, bir dakika. Ay yanlış yaptım. Arkadaşlar bakın bakın bakın. Nasıl yani bu? Aa, bana dört tane daha lazım. O zaman şöyle yapayım. Alın size elmas blok işte ya. Böyle bir şey olmaz. Elmas bloktan gideceğim oraya arkadaşlar. Ama benim taşım var. O yüzden en mantıklısı taş olduğu için. Yani taş gereksiz şu an. Oğlum elmasım var, taşa gereksiz diyorum. Bu arada ben daha taş gelişimini hiç yapmadım. Taş eşyam yok. Yokken demirlere başladım direkt. Yani hayır, hayır. Ya işte. Şuraya. Tamam ben de şöyle daha iyi gitmem mi? Şuraya da gidemiyorum ya. Tamam. Arkadaşlar Bedrock oynayanlar Bedrock yazsın yoruma. Bedrock oynayanlar yoruma Bedrock yaz. Bedrock. Ben Bedrock oynadığım için yorumuma Bedrock yazarım. Şimdi amatist bloğu yapacağım. Ee, ben sekiz tane amatist. Aa, bir tane daha. Evet sekiz. Aa, amatist bloğu değil miydi? Değil mi amatist? Evet amatist bloğu. Şimdi geldiğim yerden geriden gidiyorum.
Şimdi şöyle ve amatist bloğu alıyoruz yani. Amatist bloğu. Ama amatist bloğu nerede ki? Burada diye biliyorum ben. Bak altmış dört tane amatist bloğuyla en fazla yukarı çıkarım. O şu sese bakın arkadaşlar. Sizin için sesini açayım biraz. Oh. Ne kadar güzel arkadaşlar. Siz de rahatlatmaz mı arkadaşlar size? Amatist bloğunun sesini be- beğenenler abone olup yorum yazsın. Dın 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 dın. Böyle bir şarkı çıkıyor ki. Bakın. Ben şimdi şöyle bir şey yapsam. Ben nasıl bir dakika amatist bloğu. Aa, aklıma çok iyi geldi. Şöyle bir şey yapabiliyorum o zaman. Şunu atayım bu arada. E, nerede ya? Hah, bu. Bundan yaptım o zaman. Her blok diye bir şey yoktu. O yüzden bunları atıyorum. Bu kadar. Arkadaşlar hep elinizde bir e, şey tutmak istersiniz değil mi? Buz tutmak. Hem de hayatta kalmada hilesi. İpeksi dokunuş olmadan. Bunu bu videoda yapabiliriz. Yani şöyle diyebilirim. Ee, elmas bloğu koyunca da yani şey var. E, buz oluyor. Ama nasıl bir buz? Mavi buz alıyoruz çünkü birbirlerine mavi buza daha çok benziyor. Bir dakika şuradan alayım. Güzel bir tasarım yapacağım arkadaşlar bak. Bence güzel bir tasarım yani. Bunu beğenmeyeni de yok. Tasarımımı beğenenler, hatta şöyle bir şey yapacağım. Arkadaşlar tasarımımı beğenenler e, kanalıma abone olsun. Ve hoşça kalın. Görüşürüz.